Beni bir yasa gömdülerdi bir zaman. Her yer orabilecek bir kuytulukta. Bir kadın vardı bir balkonda. Sesinde yaralı bir gül olan. Hayat ve mevsimler aynı şeydi. Uyku kadar derin bir suda boğulurken ilkbahar kekeleyerek geldi. Kırık çocuk gülüşlerinden. Deniz oracıktaydı ve bu su eriyorken havada sesler, her şeyin bir büyü oluşturduğu gizemli kokular ve gülüşler. Beni bir yasa gömdülerdi bir zaman. Annem olan bir sessizlikte, belki de onun kalbidir açan, derin bir gülün içinde. Beni bir yasa gömdülerdi bir zaman. Ataol Behramoğlu.